Sevgili öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, daha önce başlatmış olduğumuz kurban konusuyla ilgili sohbetimize bugün de Yahudilikte kurban ile devam edeceğiz. Bilindiği üzere ilahi din geleneğinde kurban ibadeti Habil ve Kabil ile başlamış. Hazreti İbrahim'in şahsında ideal manasına kavuşmuştur. Hazreti İbrahim'den sonraki süreçte de bu kurban ibadeti, diğer bir ifadeyle, daha doğrusu sevgili Peygamberimizin ifadesiyle İbrahim'i sünnet ve İbrahim'i gelenek, oğlu İsmail ve diğer oğlu İshak kanalıyla daha sonraki ümmetlere de ulaştırılmıştır. Yahudilikte kurban ibadetini Hazreti Musa'yı esas alarak bu dinin tebliğcisi ve peygamberi olarak Hazreti Musa'yı merkeze aldığımızda Musa öncesi dönem, Hazreti Musa dönemi ve Hazreti Musa'dan sonraki dönem şeklinde üç ana başlık altında ele alabiliriz. Hazreti Musa öncesi dönem Yahudi tarihinde atalar dönemi olarak bilinir. Atalar deyince de Yahudilikte Hazreti İbrahim, İshak ve onun oğlu Yakup Aleyhisselam akla gelmektedir. Atalar dönemi kurban ibadeti çerçevesinde e, gerek Kitab-ı Mukaddes'te gerek Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği üzere Hazreti İbrahim'den oğlunun kurban edilmesinin istenmesi dışında Hazreti İbrahim'in e, hayvanlardan e, sığır, koyun ve keçiden, kuşlardan da e, kumru ve güvercinden e, kurban ettiğine dair e, Yahudi kaynaklarında bilgiler mevcut. Hazreti İbrahim'den sonraki süreçte oğlu İshak da bu kurban ibadetini devam ettirmiş ve yerine getirmiş. İshak'tan sonra da İshak'ın oğlu ve İsrailoğullarının atası sayılan Yakup Aleyhisselam da aynı şekilde kurban ibadetini yerine getirmiş. Hatta Yakup Aleyhisselam döneminde adak kurbanına da rastlıyoruz Yahudilikte. Ve atalar dönemi Yakup Aleyhisselam'ın oğullarıyla birlikte Kenan diyarından kalkıp Mısır'a göç etmeleri ve Mısır'a yerleşmeleriyle birlikte bu atalar dönemi sona ermiştir. Dolayısıyla İsrailoğulları tarihinde Hazreti Musa ve Harun'la birlikte yeni bir dönem başlamıştır. Hazreti Musa'ya Medyen dönüşünde Allah Firavun'a git İsrailoğullarını ve kavmini Mısır'dan, Mısır esaretinden kurtar şeklinde bir görev ve aynı zamanda peygamberlik görevini vermiştir. Bu görevle birlikte Hazreti Musa Firavun'a gitti. Firavun'la çeşitli görüşmelerde bulundu. Kavmi salıver, biz Mısır'dan çıkacağız. Dolayısıyla arz-ı mev'uda vaat edilen topraklara döneceğiz diye. Firavun o dönemde İsrailoğullarının Mısır'ı terk etmesine daha ziyade ekonomik açıdan baktığı için başlangıçta razı olmadı. Fakat Hazreti Musa ısrarla, Allah'ın da ısrar etmesi üzerine gitti. Firavun'dan kavmi serbest bırakmasını istedi. İşte bu görüşmeler sürecinde Hazreti Musa'nın Firavun'a kurbanla ilgili şu tür ifadelerine rastlıyoruz Tevrat'ın çıkış bölümünde. Kavmi serbest bırak, çölde üç günlük yol gidelim ve Rabbimize kurban keselim. Dolayısıyla her ne kadar İsrailoğullarının yaklaşık dört asırlık Mısır hayatları ve o, o Mısır dönemindeki dini hayatları hakkında çok ayrıntılı bilgiye sahip değilsek de Hazreti Musa'nın da kurban ibadetine vakıf olduğu, Firavun'a söylediği bu sözlerden anlaşılıyor. Nitekim bu Firavun'la görüşmeler biraz uzayınca Allah Hazreti Musa'ya şöyle bir emirde bulundu. Ey Musa, kavmin ileri gelenleri ve ihtiyarlarıyla görüş. Nisan ayının on dördüncü gecesi, gece yarısı, o gün birer kuzu temin etsinler. Gece yarısı her aile, ailenin nüfusuna ve durumuna göre birer kuzu kurban edeceksiniz ve o gece Mısır'ı terk edeceksiniz denildi. Bu hadisenin ve bu Allah tarafından İsrailoğullarından her bir aileden kurban edilmesi istenen kuzunun Yahudilik tarihinde, Yahudilikte ve kurban ibadeti açısından önemli bir yeri vardır. Bu kuzunun adı daha sonra Pesah kuzusu veya Fısıh kuzusu olmuştur. Bunun hikayesi de şöyle. Allah Hazreti Musa'ya dedi ki, ben o gece, yani İsrailoğullarının Mısır'ı terk edeceği gece, başta Firavun ve ailesi olmak üzere bütün Mısırlıların evlerini vuracağım. Her şeyin ilkini, yani insandan hayvana kadar her şeyin ilkini helak edeceğim. İşte bundan dolayı onlar iç içe bir arada yaşıyorlardı. İsrail aileleri o gece birer kuzu kurban etsinler. Kuzunun kanından kapının süvelerine, yan kasalarına tabiri caizse ve üst süvesine sürsünler. Böylece ben Mısırlıların evlerini vururken o gece o kanı gördüğümde anlayacağım ki bu evler İsrailoğullarına aittir. Dolayısıyla bu felaket, Mısırlıların başına gelecek olan felaket sizin başınıza gelmeyecek. Ben o evleri geçmiş olacağım, atlamış olacağım. Yani Pesah kelime anlamı itibariyle atlamak, atlayıp geçmek demektir. Bu Pesah'ın anlamı buradan geliyor. Ve İsrail ileri gelenleri ve ihtiyarlar, aile reisleri öyle yaptılar. O gece birer kuzu kurban ettiler. Kanlarını kapı süvelerine ve üst eşiğine sürdüler. Böylece kendilerine felaket ve musibet isabet etmedi. Ve o gece yine kural gereği kuzunun etini sabaha kadar yiyip bitirdiler ve yola çıktılar. Böylece İsrailoğulları Mısır'ı terk etmiş oldu. Mısır'ı terk ederken de Yahudilikte kurban ibadeti ve tarihçesi açısından önemli bir yeri olan Pesah kurbanını da bu vesileyle icra etmiş oldular.
Ve e, nihayet e, çöle e, geldiler. E, çölde kırk yıl sürecek bir e, çadır hayatı, çöl hayatı başladı. Bu süreç içerisinde malum Allah Hazreti Musa'yı Tur Dağı'na çağırdı. kırk günlük bir söyleşi için ve e, Tevrat'ı ve e, on Yahudilikte çok önemsenen on emrin e, yazılı bulunduğu iki taş tablet Hazreti Musa'ya verdi. Hazreti Musa e, Tur Dağı dönüşünde onun çadırının ismi Cemaat Çadırı idi. Orası aynı zamanda bir dini merkez idi. Zaman zaman cemaat çadırında kurban ibadetini yerine getirdi. Ayrıca bu Tur Dağı'nda Allah'la aralarında gerçekleşen söyleşiden sonra Tur Dağı'nın eteğinde bir mezbah yaptı ve orada Allah için kurbanlar sundu. Bu vesileyle söylemiş olalım, Yahudilikte ve Hristiyanlıkta yeryüzü yani toprak temiz sayılmadığı için kurban ibadeti ve diğer ibadetler belirli yerlerde yapılır. Mesela diğer ibadetler ya evde ya mabette yapılır. Kurban ibadeti de mezbah adı verilen özel olarak yapılmış yerlerde icra edilirdi. Çöl hayatı boyunca zaman zaman Hazreti Musa ve İsrailoğulları çeşitli vesilelerle bu kurban ibadetini yerine getirdiler. Ve Hazreti Musa'dan sonraki süreçte de İsrailoğulları Yeşu önderliğinde Arz-ı Mev'ud'a gitmek üzere yola çıktılar. Her ne kadar bu yolculuk bir iki asır gibi uzun sürse de İsrail ataları, Hazreti Musa'dan sonraki peygamberler yarı göçebe ve yarı yerleşik bir hayat sürdürdüler. Ve her yerleştikleri yerde mutlaka bir mezbah yaparak orada kurbanlarını yerine getirdiler. Ve nihayet Davut Peygamber zamanında Kudüs fethedildi. Böylece ilk defa bir yerleşik hayata geçmiş oldular. Davut Peygamber'in Kudüs'te yapmak istediği en önemli işlerden birisi orada Allah için bir mabet, yani daha sonra oğlu Süleyman Aleyhisselam'a nasip olacak olan Beyt-i Makdis'i inşa etmek idi. Fakat bu Davut Aleyhisselam'a nasip olmadı.
oğlu Süleyman Aleyhisselam'a nasip oldu. Süleyman Aleyhisselam babasından sonra onun yerine geçtiğinde hemen babasının bu teşebbüsünü tamamladı. Milattan önce dokuz yüz altmış dokuz yüz elli yılları arasında yedi senelik bir süre içerisinde Süleyman Peygamber Kudüs'teki Beyt-i Makdis'i, diğer bir ifadeyle Süleyman Mabedi'ni inşa etti. Ve artık e, İsrailoğullarının dini ve siyasi hayatlarının merkezinde e, Beyt-i Makdis, Kudüs'teki Beyt-i Makdis vardı. E, Hac ve kurban ibadeti genellikle burada icra ediliyordu. E, Süleyman Aleyhisselam'dan sonraki süreçte e, milattan önce altı yüz kırk ile altı yüz dokuz arasında e, kral olarak e, görev yapan Yoşiya bir reform gerçekleştirdi. Milattan önce altı yüz yirmi ikide bir reform gerçekleştirdi ve kurban ibadetinin sadece Beyt-i Makdis'te yapılmasını emretti. Onun dışındaki bütün yerlerde kurbanı yasakladı. Böylece Yeşu'nun bu reformu ile birlikte artık Yahudilikte kurban ibadeti Kudüs'teki Beyt-i Makdis'te ve oradaki görevli rahipler tarafından icra edile geldi. Nihayet Kudüs tarihi süreçte pek çok istilaya maruz kaldı ve en sonda milattan sonra yetmişte Kudüs ve Beyt-i Makdis Romalılar tarafından yakıldı, yıkıldı ve İsrailoğulları dünyanın dört bir tarafına sürgüne gönderildiler. Ve Süleyman Peygamber tarafından yaptırılan bu Beyt-i Makdis milattan sonra yetmişte Romalılar tarafından yıkıldı ve bir daha günümüze kadar ağlama duvarı veya batı duvarı diye ifade edilen duvarın haricinde bina yeniden inşa edilemedi. Kurban ibadeti mabetle sınırlandırıldığı için mabet yıkılınca kurban ibadeti de icra edilemez oldu. Yani tamamen kalkmadı, icra edilemez oldu. Ve o tarihten beri Yahudilikte, İsrailoğullarında kurban ibadeti yerine getirilemiyor. İşte bundan dolayı dindar Yahudiler mabedin bir gün yeniden eski ihtişamıyla inşa edileceği beklentisi içerisindeler. Eğer mabet, daha doğrusu Kudüs tamamen İsrailoğullarının eline geçer ve mabet de yeniden inşa edilirse kurban ibadeti de avdet etmiş olacak. Böyle bir inancı ve beklentiyi günümüze kadar da devam ettirmişlerdir. Hazreti Musa döneminde ve daha sonraki dönemde İsrailoğullarında ne tür hayvanlar kurban edilmiş? Kitap-ı Mukaddes'teki bilgilere göre Hazreti Musa ve ondan sonrakiler genellikle sığır, yani sığırın her cinsi, affedersiniz, öküz, manda, tosun, koyun, keçi, bunların erkeği, dişisi kurban edilmiş. Bir de Yahudilikte Hazreti İbrahim'den beri kumru ve güvercinin de bazı istisnai hallerde kurban olarak sunulduğu biliniyor. Kurbanın yaşıyla ilgili İslam'la benzeşen, benzeşmeyen yönler var. Mesela bu Pesah kuzusunun bir yaşını doldurmuş olması isteniyor. Onun dışında bir yavru doğduğunda yedi günden önce hiçbir şekilde kurban edilmemeli. Aynı şekilde anne ile yavru aynı anda kurban edilmemeli gibi bir takım kurallar getirilmiş. Diğer durumlarda da özellikle sığır, keçi, koyun gibi hayvanların üç yaşını doldurmuş olması istenmekte. Yine Yahudilikte geviş bir hayvanın kurban edilebilmesi için çatal tırnaklı ve geviş getirir olması istenmiş. Ondan dolayı mesela deveyi kurban olarak kesmiyorlar. Çünkü deve geviş getiriyor fakat çatal tırnaklı değil. Diğer taraftan porsuk, tavşan gibi hayvanların da etini yemiyorlar. Onlar da çatal tırnaklı ama geviş getirmiyor diye bu kurallar var. Bir de belli dönemlerde Yahudilikte bu kurban ibadeti adeta bir kefaret vasıtası haline getirilmiş. Özellikle mabet merkezli, yani Beyt-i Makdis merkezli kurban ibadetinin yürürlükte olduğu günlerde o kadar çok yaygınlaştırılmış ki mabette kurbanın kesilmediği gün yok. Hatta günde en az iki defa sabah, öğlen, günlük kurban, haftalık kurban, aylık kurban, yıllık kurban gibi böyle çeşitli vesilelerle kurban ibadeti yerine getirilmiş. Hatta Hazreti İsa'nın peygamberlik verildiği dönemlerde bir gün e, mabette İsrailoğullarına ateşli bir hitabede bulunduktan sonra dışarı çıkarak bu e, kurban satıcılarını ve mabedin avlusunda e, döviz masaları kurup e, para bozanları oradan e, kovduğu, e, döviz masalarını devirdiği İncil'lerde geçiyor. E, Orada Hazreti İsa'nın kurban satıcılarına karşı bir tepkisini görüyoruz ve buradan da şu anlaşılıyor. Belli dönemlerde kurban ibadeti biraz amacının dışına çıkarılmış, dininden, dinin özünden uzaklaşılarak e, şekilsel bir din anlayışı benimsenmiş ve e, kurban özellikle görevli rahipler tarafından çıkar vasıtası haline getirilmiş. Yani Allah'ın evini haydut inine çevirdiniz, mabedi ve çevresini ticarethaneye döndürdünüz şeklinde onlara karşı bir sitemi var Hazreti İsa'nın. Ve yine bu kurban çeşitli vesilelerle kurban sunma çerçevesinde Yahudilikte iki çeşit kurban ibadetine veya anlayışına rastlıyoruz. Bir, ona biz kanlı kurban diyoruz. Yani hayvan boğazlamak şeklinde icra edilen kurban ibadeti ve anlayış var. Bir de takdime dediğimiz kan akıtma yoluyla değil de mesela işte buğday, ekmek, un, yerine göre yağ, tuz, hatta şarap gibi bir takım şeylerin kurban niyetiyle sunuluşuna rastlıyoruz. Buna da takdime deniliyor. Yani Yahudilikte bu anlamda biz kurban ibadetini kanlı kurban ve takdime şeklinde ikiye ayırıyoruz. Bu kanlı kurbanlar da sunuluş niyet ve amacına göre çok çeşitlere ayrılmakta. Mesela ateşte yakılan kurban. İşte belli sebeplerden veya belli günahlar işlendikten sonra sunulan kurbanlar ateşte yakılıyor. Bazı kurbanlar komünyon kurbanları deniliyor. Bir ahit, bir sözleşme veya önemli bir hadiseden sonra topluca kesilip işte kurbanı kesen görevli rahipler ve ona katılanlar birlikte etini yiyorlar. Bunlara komünyon kurbanları deniliyor. Bunun yanında Yahudilikte de adak kurbanının çok yaygın olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan hata kurbanı, suç kurbanı, günah kurbanı, barış kurbanı, cüzzamlının sunduğu kurban, işte doğum yapan bir kadının doğumdan sonra sunması gereken kurban gibi böyle çok çeşitli vesilelerle kurbanın sunulduğunu görüyoruz. Netice itibariyle şunu söyleyerek sözlerimizi bitirmiş olalım. Yani Yahudilikte kurban her şeye rağmen Allah'a karşı bir saygı fiili, kulluk gereği ve Allah'ın teveccühünü ve yardımını kazanma vasıtası olarak sunulmuştur. Biraz önce de ifade ettiğim gibi yani günümüz itibariyle İsrailoğullarında Yahudilikte kurban ibadeti yoktur, icra edilmemektedir. Bunun sebebi de mabedin yıkılmış olmasıdır. Tabi onların inancına ve beklentisine göre eğer Süleyman Mabedi günün biri de yeniden inşa edilirse kurban ibadeti de avdet etmiş olacak ve onlar da kurban ibadetini yine eskisi gibi icra etmeye devam edecekler. Yahudilikle ilgili sohbetimizi burada bitirmiş oluyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir başka sohbette görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.